Herkese merhaba. Bu videomda bu makyajı yaptım. Bol bol cilt bakım size gösterdim. Son zamanlarda ne kullanıyorum, ne işe yarıyor, ne sevdim, ne sevmedim. Göz makyajı tabii ki bronz tonlarda çünkü yazın ortasındayız. Cilt makyajı da biraz daha hafif, göz altı özellikle çünkü sıcak havalarda çok yoğun kapatıcı kullanmak istemiyoruz. Evet, hadi başlayalım. Evet, bugün cilt bakımına başlayacağım çünkü uzun zaman hiç video çekmedim zaten ve uzun zamandır cilt bakım gösteremedim. Çünkü cilt bakımda biraz yani yeni bir şeyler deniyordum. Benim cildim onu beğenmiyordu. Böyle böyle şeyler. O yüzden şimdilik ne kullanıyorum? Böyle 2 hafta, 3 hafta galiba. Sürekli aynı ürünleri kullanıyorum ve cildim birazcık yani şu anda iyi durumda. Çünkü ilk 2 hafta falan bayağı kötüydü. Yani sürekli bir sivilcem vardı. Çünkü size anlatacağım. Asitleri kullanmaya başladım. İşte cildimi temizlemek için. Laktik asit, herkes bilir yani mesela eskiden yoğurt yüzüne kadınlar uyguladılar falan filan. Ve ya da Polonya'da mesela süt bilmem neler böyle şeyler uygulamışlar. Ve aslında orada bir mantık var. Çünkü cilt için yani bayağı güzel bir iş yarıyor. O yüzden ben onu okudum işte ve kullanmaya başladım ve bayağı beğendim. O yüzden böyle sadece ilk defa kullandığım zaman da işte bir hafta ve sivilcem çıktı da durmadım. Çünkü o da önemli bir şey. Böyle yeni cilt bakım başlayınca tabii ki cildin biraz sivilce çıkartabilir falan filan. O yüzden birazcık daha bekledim ve şu anda 3 hafta sonra cildim daha güzel bir durumda oldu. İlk gözaltı için de Ordinary Caffeine Solution. Onu gözaltı sürekli kullanıyorum. Bunu da çok seviyorum çünkü işte bu sabah böyle şişkinliği, benim gözaltı her zaman şişkin. <laughs> O yüzden bu baya güzel geliyor. Ve cilt bakımla her zaman gözlerle başlıyoruz. Çünkü yüzünde işte kullandığınız asitler falan filan gözüne girmemesini istiyoruz. Ve bu kafein üstüne, kafein serum üstüne Ole Henriksen Banana Brightening Krem ve ben onu yani severek kullanıyorum. Çok işe yarıyor, yaramıyor bilmiyorum ama işte makyaj yapmadan önce birazcık göz altım nemlendirsin, böyle bir bazı yapsın makyaj için.
Çok iyi değil yani, iyi ama böyle aba ne güzel bir krem de değil. Bence göz kremler zaten böyle bir şey değil. Ve cildimi nemlendirmek için The Ordinary Hyaluronic Acid, bunu yıllarca kullanıyorum zaten, hyaluronik asit çok seviyorum. Krem yerine ya da serum yerine onu kullanıyorum. Çünkü zaten bütün nemlendiriciler içinde hyaluronik asit içeriyor. Ve o işte nemlendiriyor. Diğer kalanı kremde işte gliserin bilmem neler de var. Her zaman cildini bunu sevmeyebilir. Özellikle böyle nemlendirici kremlerde sürekli silikon koyuyorlar ve ben silikonu yüzüme dokunmak istemiyorum çünkü gerçekten <laughs> çok kötü. Her zaman her zaman sivilce yapılır. Ve üstüne Marine Hyaluronics, bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Ben biraz ekstra diye kullanıyorum ve dün bu şişeyi çevirdim ve her şey gitti yere. Ve bunu ekstra nemlendirici olarak kullanıyorum. Ve mesela gece yani makyajdan önce bunu yapmamaya çalışıyorum. Çünkü böyle şey asitler temiz cildinde kalsın, kendi çalışsın. Laktik asit benimki %5, bu şekilde görünüyor. Biraz daha sarı bir ürün. Ve onu işte yüzüme uyguluyorum, sivilce yerlere. Burası özellikle hiçbir şey farklı kremler falan bu sivilcelere böyle cildin altına duruyorlar ya. Bu onu çıkartıyor. Her gün yeni bir <laughs> sivilce çıkıyor ama bayağı temizliyor. Ve ekstra nem sağlamak için amino asit ve vitamin B5. O da böyle bir serum. O da nemlendiriyor. Bunu yeni deniyorum. Çünkü biliyorsunuz ben cildime nemlendirmek çok seviyorum. Onu da seversem size söyleyeceğim. Şu anda bu kadar makyajdan önce bu kadar ürünleri kullanıyorum. Aslında çok fazla ama hepsi The Ordinary olduğu için hepsi böyle 5 euro falan. 6 euro max. O yüzden bayağı uygun fiyatlı ve bayağı uzun sürüyor. Ve ekstra da <laughs> yeni aldım. Burada bütün koşum cilt bakım kullandım, cilt bakım ürünleri var. Ve bayağı stokladım şu anda. Çünkü galiba korona yüzünden Amerika'dan göndermiyordular. Bu ürün Amerika'da yapılıyor. Ve bayağı yoktu. O yüzden şimdi stokladım. Smashbox Primerizer. Bu primeri ben severek kullanıyorum. Üstüne birazcık daha nemlendiriyor. Makyajın kalıcılığı artmıyor gibi bana geliyor ama böyle Nemlendirici ve primer aynı anda. Biliyorum Türkiye'de kimse şimdi fondöten kullanamaz çünkü çok sıcak ama burası sıcak değil, 20-25 derece max. Olduğu için ben hala fondötenler kullanıyorum ve yani bir sürü kapatmak istediğim şeyler var ama yine de biraz daha hafif bir fondötenleri seçiyorum. Nars'ın Sheer Glow fondöteni Dior'un Backstage fondöteniyle birlikte karıştırıyorum. Bu biraz daha açık renk, bu biraz daha koyu şimdilik. Çünkü hiç güneşi görmedim bu sene. Onun eline arkasına pomp yapıyorum. Ve onları birlikte karıştırıp fırçamla, bu Nascita fondöten fırçası. Türkiye'ye gelince onu bir tane daha alırım çünkü bayağı güzel bir fırça. Bu fondötenleri birlikte karıştırıp yüzüme dağıtıyorum. Sonra böyle fırçadan çizgiler kalmasın diye beauty blenderımla dağıtacağım. Dağıttım gibi görünüyor, o yüzden beauty blender alıyorum. Ve her şey üstüne tekrar geçiyorum. Daha güzel dağıtmak için. Ve mesela gördüğünüz gibi fondöten burnumu tam kapatmamış çünkü benim burnum her zaman ama her zaman kırmızı. Ve bir de bir sürü daha sivilce, kırmızılıklar falan çıkıyor. Ve onu daha fazla fondöten uygulamak istemiyoruz. Kapatıcı uygularız onun yerine. Makyaj daha hafif olsun. Ve onun için bayağı yoğun bir kapatıcı aslında. Born This Way beni sık izleyen insanlar biliyor. Ben bu kapatıcıyı çok seviyorum. Ve böyle azıcık azıcık kapatmak istediğim yerlere ve burnum özellikle bu kadar fondöten sürüyorum. Ve aynı anda göz kapaklarıma da kapatıcılar süreceğim. Ama burada şaşırtıcı bir şey aslında son zamanlar biraz daha hafif bir kapatıcı kullanıyorum. Çünkü normalde onu biraz daha açık rengi göz altıma da sürüyorum. Ama onun yerine biraz daha hafif ve biraz daha yani böyle çok koyu olmasın ve çok yani fazla ürün göz altıma sürmek istemiyorum. Laura Mercier Flawless Fusion biraz daha pembe rengi iç köşelere sürüyorum. Çünkü burada bu mavilik işte morluk falan onu bu pembe, pembe renk bunu alır tamamen. Ve Flawless Fusion 1N rengi biraz daha açık göz altıma sürüyorum. Gördüğünüz gibi o biraz daha hafif bir kapatıcı. Born This Way yerine bunu sürüyorum. Ama pembe sürdüğüm için zaten mavilik alır. O yüzden ekstra kapatıcı sürmek zorunda olmayacağım.
Ve tekrar sünger alıyorum. İlk sivilceler dağıtıyorum. Çünkü bu kapatıcı biraz daha koyu bir renk ve bu koyu rengi göz altıma getirmek istemiyorum. En son burun ve gözaltı. Ve gördüğünüz gibi bu kadar kapatıcı yeterli. Yani gözaltı için falan. Daha ekstra kullanmak zorunda değiliz ve bu bölge çok hafif olduğu için böyle ekstra bir yoğunluk vermiyoruz. Bu çok güzel. Bronzer olarak her zamanki gibi Marc Jacobs bronzeri, böyle krem bronzerimi çok severek kullanıyorum ama bu fırçayla kullanmaya başladım. Real Techniques Sculpting Brush. Bunu yıllar, yıllar önce aldım. Hiç kullanmıyordum. Ve şimdi baya işte kontur için böyle krem bronzeri uygulamak için çok güzel bir fırça. İlk basıyorum, sonra dağıtacağım. Evet, bu bronzer bu kadar, yani çok fazla sürmek istemiyorum. Anastasia'nın Perla aydınlatıcı her zamanki gibi süngerle alıyorum. Ve yüzümün tepe, tepe noktalarına sürüyorum. Bence çok güzel böyle sağlıklı bir işte pırıl pırıl ışıl ışıl bir sonuç veriyor. Ve allık için NARS Orgasm paletinden bu rengi alıyorum. Süngerle işte arka tarafta süngerle böyle geçiyorum ve çok hafif dokunarak böyle kızartmış bir sonuç istiyoruz yani. Çok allık gibi değil, biraz daha bilmiyorum, doğal olsun. Şimdi göz kapaklarımı, burnumu ve alnımı ve biraz sivilce sabitlemek için Laura Mercier pudrası kullanıyorum. Bu pudrayı çok uzun zaman kullanmadım aslında ama eskiden sadece onu kullanıyordum. O yüzden biraz yani geri tekrar sevdiğim ürünleri kullanmak istiyorum. Böyle bir video yapmak istiyorum aslında. Eskiden hangi ürünleri çok seviyordum ve sonra yeni alınca onları bıraktım ve işte dönmek istiyorum. Çünkü makyaj <laughs> ürünler böyle bir şey yani, sürekli makyaj firmalar sürekli yeni ürünleri çıkartıyor ve eski ürünlerden unutuyoruz ama eskilerden çok onları seviyoruz. Şimdi tekrar onları sever miyim yoksa işte tarzım değişmiş, makyaj tarzım ya da tabii ki her zaman ürünler daha iyi oluyor. Tek işte her zaman farklı Fabrikalar falan yapıyor. Belki artık makyaj ürünleri çok daha iyi olmuş eskilerden. O da olabilir. O yüzden böyle bir video yapmak istiyorum. Eskilerden ne seviyordum, şimdi sever miyim onları? Siz böyle bir video izlemek istiyorsanız aşağıda yazabilirsiniz. Ben sizin için yapacağım kesinlikle. İsterseniz tabii ki. Bronzer için Too Faced Milk Chocolate Soleil. Gördüğünüz gibi onu bitirmeye çalışıyorum. Geçen videoda size de gösterdim biraz, koleksiyonumda çıkarttım böyle ürünleri. Onları bitirmek istiyorum. Böyle de video çekebilirim aslında. Bitirmek istediğim ürünleri size göstermek istiyorum. Ve işte bir ay sonra nasıl oldu? Bitirdim, bitirmedim. Onları kullanmaya devam edeceğim mi falan filan. Böyle bir project pan, İngilizce'de diyorlar. Böyle bir video yapabilirim isterseniz. Yani son zamanlar çok yoğun geçti bizim için. O yüzden hiç video çekmedim. O yüzden şimdi 100 tane bir fikrim var. İşte karantina 2-3 aydan sonra işe döndüm. Ve benim için biraz yoğun oldu. Çünkü karantinada böyle kendime güzel bir rutin yarattım. Ve bayağı iyiydi. Yani sabah kalkıyordum, kahvaltı yiyordum, sonra spor yapıyordum, sonra video çekiyordum falan filan. Bayağı her şey için zaman vardı. Ev temizliyordum, yemek yapıyordum, bilmem neler. Ama şimdi çalışınca ve biraz yani eve geç gelince böyle şeyleri yapmak zamanım yok. Çünkü başka şeyleri de var yapmak istediğim ve enerjim yok yani. <laughs> O yüzden spor yapınca işten eve geliyorum, yemek yiyorum, sonra spor yapıyorum ve uyku zamanı geliyor yani çok kötü. Bu Becca'nın benim kırık paletinden, Chloe ve Malika paletinden onu çok seviyorum. Burada çok güzel bir aydınlatıcı var ve onu bugün kullanacağım. Keşke kırmasaydım. Ama Becca paletleri çok çok nazlı, çok yani hafif basmışlar içinde herhalde. Çünkü bu paleti bile düşürmedim ve böyle kırıldı. Kendi kendine yani. Ve bu benim ikinci paletim böyle bu şekilde kırdı. Becca ve Chrissy Teigen paleti de böyle oldu. Kendi kendine böyle bir tane far düşmüş içinden. O yüzden onlar yani tavsiye edebilirim çünkü çok güzel ürünler ama keşke biraz daha güzel, o kadar yani nazlı olmasaydılar. Neyse, ne diyordum işte, spor yapmaya devam ediyorum ve onun için başka bir şeyler için zaman ayrılamıyorum.
Çünkü işte yemek yapmam lazım. Biraz da oturmam lazım yani bir şeyler bir şeyler. Ama şunu da son zamanlar düşünüyorum daha. Çünkü hiç yapmadım. Böyle erken sabah kalkıp spor yapıp sonra işe gitmek böyle erken derken 5 saat 5'te falan. Bunu hiçbir zaman da yapmadım daha ve yapmayacağım herhalde. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Yüzüme biraz sabitlerim. Bunun için Urban Decay Chill Spray kullanıyorum. Bu pudralar güzel otursun yüzümde. Gerçekten böyle düşünüyorum sabah çok erken kalkmak ve başta spor yapmak. Çünkü mesela işten gelince çok yorgunum ve artık spor yapmak istemiyorum ama haftada en azından 5 kere bir spor yapmaya çalışıyorum. Yani koşmak, işte evde spor yapmak falan filan bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama zamanım yetmiyor <laughs> bazı bazı günlerde. O yüzden işte o yüzden bir şeyler düşünmem lazım bu konuda ama saat 5'te kim kalkır yani ki? Ben zor benim için. Kaşları da farklı şekilde son zamanlarda yapıyordum. Çünkü yani benim ana rengim yine çıkıyor. <laughs> Yine kuaföre gitmem lazım. O yüzden kaşlarım bir garip şekilde kendi kendine biraz daha koyu olmuş. Beğeniyorum onu. Hiçbir şey yani nazar etmeyin lütfen çünkü benim kaşlarım olsun. Birazcık ya bana bir şey olsun de. <laughs> Ve sadece işte kaş maskarasıyla sabitliyorum. Sonra bir boşluk varsa Urban Decay bu Brow Blade ile dolduruyorum. Bu kadar. Yani çok hafif olsun. Çok biraz daha doğal olsun. Ve sanki bu maskara yani yeterince iş yapıyor. Yeterince dolduruyor. Sonra çok az doldurmam lazım. Yaz zaten makyaj biraz daha hafif olması lazım. Tamam kaşlarım yok ama yani birazcık düzenli olsun ama abartmayalım. Geçen hafta benim kardeşim bana kendi eski fotoğrafları gönderdi liseden. O zaman da galiba ilk makyaj yapmaya başladı falan filan ve kaşları çok yoğun yapıyordu. Çünkü onun da benimki gibi aynı problemi var. Kaşları çok hafif olduğu için abartıyoruz yani biraz daha işte göstermek için biraz daha görünsün diye abartıyoruz. Ben de bunu yapıyordum. Ve <laughs> böyle kendi kendine bana eski fotoğrafları gönderiyordu. Bu ne ya falan, bu kaş ne? Ve ben de fark ettim benim eski fotoğraflarda kaşlarım çok daha yoğun yapıyordum. Hiç doğal görünmüyordu. Benim görümcem de bunu söyleyebilir. Böyle Arap kaşı yapmaya çalışıyordum. Çünkü kendi kaşım yoktu. Zaten hala yok ama Biraz daha doğal yapmaya çalışıyorum bu makyajlar falan. Eskiden fondötenlerde biraz daha yoğun kullanıyordum. Çünkü sivilcem var diye onları böyle kapatayım ama o da kapat. Böyle yoğun fondötenlerde bu sivilceleri kapatmıyor. Çok yoğun görünüyor. Çok böyle kek gibi görünüyor. Hiç güzel değil. O yüzden böyle fondötenleri kullanmaya bıraktım. Ama isterseniz o da güzel bir video için fikir. Eskiden nasıl makyaj yapıyordum, şimdi nasıl makyaj yapıyorum. Yani yarım, yarım, yüz, yarım yüz. Böyle bir şeyler yapabiliriz. İsterseniz tabii ki. Çünkü herkesin tarzı, herkesin makyaj yaptığı şekilleri değişiyor. Benimki çok değişmiş yıllarca zaten. Acaba eskiden gibi hala yapabiliyor muyum? <laughs> Böyle bir video yapmaya kalktım ama yapabilir miyim diye bilmiyorum. Büyük fırça, bu temiz fırça, hiçbir şey sorun yok. Böyle her şey dağıtıyorum çünkü bu alık sanki kamerada çok daha yoğun görünüyor. İşte makyaj yapınca böyle hayat için farklı bir şey, işte kamera için farklı bir şey. Çünkü bu aynada güzel görünüyor ama kamera bazı şeyleri, bazı kontrastları farklı gösteriyor ve sonra o ne kadar fondöten sürüyor bu kız falan diye yorumları okuyorum ve sonra nasıl, nerede sürdün falan diye. İşte. Şimdi göz makyajı çok komplike, çok zor olmayacak. Yine de sizin isteklerden Natasha Denona Gold paletinden biraz daha doğal bir makyaj istediniz. Çünkü ben böyle mor yaptım. İşte bu koyu renkler kullandım falan filan. Ya da bu kırmızılıklar. Şimdi günlük yaptım. Bir göz makyajı yapacağım. Hiçbir yeni olmayacak. Zaten altın rengi göz kapaklarımda süreceğim. Kahverengi kriz bölgeme, yani benden ne bekliyorsunuz? O yüzden her gün yaptığım gibi birazcık belki kapatıcıyla burada bir küçük bir kat crease yapacağım. Biraz daha düzgün olsun. İşte sim yukarı gitmesin diye bakacağız. Beach rengi, Rich rengi ve Sundown rengi, onları hep 3 tane birlikte karıştırıyorum böyle büyük fırçamla ve crease bölgeme bu şekilde uyguluyorum. Büyük fırça olduğu için çok daha hızlı, çok daha kolay.
Daha önce bu paleti kullanarak bir video yaptım ve söyledim size. Bu paletinde işte iç köşelerde ya da kaş kemiği aydınlatmak için bir rengi bulamıyorum ama bu tam benim problemim çünkü ben çok yani çok açık rengiyim. Ten rengim çok açık. O yüzden Urban Decay'sin aydınlatıcı uyguluyorum gördüğünüz gibi, onu da bitirmeye çalışıyorum. Ve böyle küçük fırçamla iç köşelere, kaş kemiğimi de aydınlatıyorum ve burada kaş altına biraz getiriyorum. O da fare blending biraz daha sağlıyor ve biraz daha temiz bir görüntü yapıyor. Tekrar aynı ilk kullandığım fırça tekrar alıyorum ve her şey üzerinden böyle güzel dağıtıyorum. Çok küçük bir cut crease yapacağım. Yani sadece burada birazcık temizlemek için. Çünkü benim göz şekli, yani gördüğünüz gibi hiç göz kapaklarımı ya da çok az göz kapaklarımı şimdi görüyorsunuz. O yüzden gözleri kapatınca, görünce falan filan sim farı uygulayınca <laughs> o yüzden sim farı uygulayınca işte bu şekilde yukarıda gidiyor ve her şeyi karıştırıyor. O yüzden bunu biraz daha düzgün olsun diye, biraz daha yani güzel olsun diye kapatıcı süreceğiz. Çünkü bu kapatıcı orada birazcık daha yukarıda sürüyoruz yani o biraz daha karışmaz. Kapatıcı için Nars'ın Radiant Creamy Concealer, benim rengim light olanı ve böyle küçük fırçamla, minnoş minnoş fırçamla bu şekilde ortasına kapatıcı sürüyorum. Yukarı bakarak nerede göz kapaklarım yukarıda crease'te nerede dokunuyor, bu kapatıcı orada olacak. Çok kolay bir taktik aslında. Ama bütün göz kapaklarımla onu uygulamayacağım. Parmağımla bu kapatıcı, ekstra kapatıcı işte alıyorum. Kamera kapattığı için diğer gözü de yaptım. Kamerasız çünkü o aynı bir şey. Hiç yeni bir şey değil. Sadece birbirine aynı ya da benzeyen olması lazım. Paletimizden True Bronze rengi alacağım çünkü galiba onu geçen videoda kullanmadım. Bunu kullandım, bunu da kullandım. O yüzden True Bronze rengi kullanacağım. Onu fırçayla alabilirsiniz. Ben her gün açıkçası kapatıcı da yapmıyorum. Sadece parmağımla yapıyorum. Çok daha güzel. Yani çok daha hızlı. Çok daha kolay. Ama bugün fırçayla güzelce de uygulayacağız.
Kriz bölgemde bu çizgi biraz daha belli yapmak istiyorsanız ilk kullandığınız fırça tekrar alın ve bu crease'de birazcık ilk kullandığınız en açık rengi far üstünde birazcık geçebilirsiniz ve hemen ama hemen çok daha farklı görünüyor. Palladium rengi parmağımla böyle. True Copper alacağım o zaman çünkü o biraz daha belli yapar. Evet. Oh, çok güzel. Ben sevdim. Şimdi isterseniz eyeliner yapabilirsiniz. Ben tabii ki yapacağım. Çünkü her zaman yapıyorum. <laughs> Bu kanalımdan ne bekliyorsunuz? Tabii ki eyeliner olacak. Geçen sefer göz makyajı temizlemedim spor yapmak için. Ve bayağı makyajım aktı, bilmem neler oldu. Ve sadece burada yani böyle dış köşelerde birazcık böyle dağılmış bir eyeliner kaldı. Ve onu sevdim bir şekilde. Ama tabii ki uzun bir eyeliner'de göz şeklimi de biraz düzenliyor. Anastasia Beverly Hills liner'ı kullanıyorum her zamanki gibi. Biraz daha ince istedim ama bol kirpikler yaparsın. Marc Jacobs Primer her zamanki gibi her yerde eyeliner sürdüm. Altına birazcık burada ilk kullandığım farı böyle küçük fırçamla buraya getireceğim. Biraz daha koyulaştırmak ve her şey biraz daha uyumlu olsun. Ve şimdi tabii ki Maybelline Lash Sensational. Şimdi dudak için Gigi Hadid Maybelline'le birlikte yaratmış bir lipstick Tower'a. Acaba çok soğuk mu var?
Biraz daha sıcak rengi bir şey istedim galiba. Bu göz makyajına. Onun üstüne acaba Fenty. Evet, Fenty biraz yardım etti. Hala koyu istedim yani şey normalden biraz daha fazla. Ama sıcak renklerde kalması gerekiyor. Yani şey her şeye yakışmak için. Evet, galiba videonun sonuna geldik. Umarım bu göz makyajı bu biraz daha hafif, biraz daha işte günlük <laughs> makyajım aslında her gün yaptım. Ruj hariç çünkü günlük ruj süremiyorum. Yani lip balm sürüp geçiyorum gidiyorum. Şimdi hangi videoları görmek istiyorsanız aşağıda yazabilirsiniz. Ben her zaman sizin yorumlarınızı okuyorum. Ve umarım bu hafta biraz daha fazla video çekebilirim. Biraz daha sizin için bir şeyler hazırlayacağım. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın ve gelecek videomda görüşmek üzere.